Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Maalesef acı haberlerle karşınızdayız. Bakan Koca tarafından yapılan açıklamaya göre korona sebebiyle maalesef 201 kişinin daha hayatını kaybettiği açıklandı. Maalesef koronavirüs nedeniyle 201 can daha aramızdan ayrıldı. Buradan hayatını kaybeden 201 kişiye Allah'tan gani gani rahmet, sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Test sayısı 412.352, vaka sayısı 87.934, vefat sayısı 201 olaraktan açıklanırken iyileşen sayısı olarak ise 76.552 rakamı açıklanmış durumda Doktor Fahrettin Koca tarafından yapılan açıklamalarda. Maalesef hem vaka sayıları hem vefat sayıları ciddi seyrini korumaya devam etmekte. Bundan dolayı lütfen alabileceğimiz önlemleri almaya özen gösterelim. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.